Selamlar arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Birkaç gündür hava çok soğuk, yağmurlu gidiyordu. Şu an hava açtı arkadaşlar, güneşli bir gün. Böyle size güzel bir çekim yapayım istedim. Birkaç gündür yüzeysel olarak yağmurdan sulandı arkadaşlar bitkiler ama kök kısımları kuru olabilir. Birkaç gün daha idare etsinler, ona göre sulama yapacağım. Böyle bunların temizlikleri de yapılacak. Alt yaprakları kurumuş, temizlenmesi lazım. Ama çiçeklerini açıyor, bir o açıyor, bir o açıyor. Yavaş yavaş geçiyor arkadaşlar. Burada farklı bir sürü türüm var. Biliyorsunuz saksılardan gönderim yapmıştım bayağı bir. Azaldı. Çoğu saksı boş gibi, şöyle bakın. Boş duruyor yani. Şunları kelle almıştım. Dikmiştim ama kök kısımlarından şu an dikkat ettim. Yeni yavrucuklar geliyor. Belki hiç söküp yerinden almam. Yeniden bebek yaparlar. Yani bebekliler zaten şu an bebeklemeye başlamışlar. Minik minik ben görüyorum. Kızım da uyanışa geçti. Ama çok soluk soluk duruyor. Bakın buralar boş. Genel bir kontrol yapıyorum. Şöyle. Bu da çiçekte. Bin bir surat. Bu da çiçekte. Kamp ateşi. Şu sedumum çiçekte bakın. Çok güzel böyle minik minik beyaz çiçekleri var. Aslında onlar tek saksı olsa böyle dolu dolu çok güzel olur. Şunun kellesini almıştım. Üstündeki bebekler gelişmeye başladı. Yine şöyle burada birkaç tür var. Bakın görünmüyor. Gölge geliyor.
Çok tatlı. Bunun dibi de arkadaşlar doldu taştı inanın. Bu sarı tür çoğalsın istiyorum. İnşallah çoğalttım gibi. Hepsinin neredeyse kellesini aldım. Büyüyorlar. Burada da kamp ateşim var. Şurayı kellesini almıştım. Bakın 3 tane bebek verdi. Şurada bir tane perle var ama farklı bir form almış gibi. Bunlar da tutunmuş buraya. Burada yine Fred'im var. Kristat olan. Bunlar Camp Free. Bir tane de şurada var. Şu an hepsi büyüyor. Gayet iyiler. Bunun kellesini almıştım. Birkaç tane bebiş verdi. Bakın. Şu saksı tamamen bitti arkadaşlar. Şöyle şunlar var. Bunları da alıp bu saksıya tekrar ekim dikim düzeltme lazım. Bakın şurada yaprak almıştım. Yapraklar komple köklenmiş. Bekliyorlar. Altta da vardı. Bunların çoğu yavru verdi. Toprağa tutunup büyüyen bile var. Böyle arkadaşlar. Bunu da gözyaşlarını şöyle pıt pıt atıyorum. Belki birkaç tane tutunur diye ama şimdilik tutunan yok gibi. Bunu da dökmeyeyim. Şu yaprağın bebeklerini verdim. Böyle kıvırcık kısım geride kaldı. Maalesef. Şimdi arkadaşlar burada oluyorlardı daha evvel ama artık gün dönümü değişti. Bitkiler burada da yanmaya başladı. Bakın tam sabah güneşi vuruyor. Şu kısımdakilerde yanma oluyor. Bunların da aslında yerinin falan tekrar değişmesi lazım ki güneş daha az vursun. Yani çok da yer bulamıyoruz açıkçası. Yapacak da bir şey yok yani. Büyüyen büyüyor. Ve bakıyorum bu yıl bende çiçek açacak mı diye. Şöyle bakın minik tomurcuğu var. Bir zaman sonra kuruyor arkadaşlar tomurcukları. Yani niye böyle oluyor ben de anlamadım.
Olacak olacak diyorum bu sefer ama bir bakıyorum kurumuş bakın. Kuruyor, dökülüyor. Sağlık olsun. Yine bunlar da düzenlenecek arkadaşlar. Bu ahşap görünümlü saksıma yaprak yatırmayı düşünüyorum burada. Bakalım nasıl olur. Burada özel kızlarım var. Birkaç tane biliyorsunuz. Bunlar da artık kalıcı yerlerine geçmesi lazım. Bakın dibine komikstum yapraklarını atmıştım şunların. Tuttular. Dipten yavru veriyorlar. Bunlar da havai kök yaptılar. Susuzlar. Şu Mendoza. Bu özel tür bir Grapto. Aslında bunları da bir elden geçirmek gerek. Ama işte arkadaşlar fırsat bulmak lazım. Bunun için de zaman olması lazım. Bakalım birazcık büyüsünler. Ne oldukları belli olsun. Burada sadece bu var. Diğerleri hiçbir şekilde gelişme göstermiyor. Bunlar böyle tombiş tombiş bir şey oldular, kaldılar. Yani illaki bir şeyler olacak galiba. Neyse arkadaşlar. Birazdan işe gideceğim. Böyle küçük bir çekim olsun istedim. Yine burada kaktüslerim vardı biliyorsunuz. Bunlar da gayet güzel gelişiyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Böyle en çok şurayı seviyorum. Bu saksıya dokunduğuma pişman oldum. Şu tarafları birazcık bozdum. Ama dipteki yapraklardan falan tekrar gelecektir. Ama şurası çok tatlı bakın. Burası kıpkırmızı olacak. Gayet güzel bir şekilde büyüyorlar. Gayet de sağlıklılar. Susuz değil gibiler arkadaşlar. Çünkü yağmurdan önce çok az bir su gezdirmiştim. Bir de yağmurda tülü çıkarmamıştım ama son bir sıkı bir yağmur yağdı. O zaman çıkarmıştım. Yine ondan da birazcık nasiplendiler. Şu an suya ihtiyaçları yok. Bu havanın durumuna bağlı aslında. Bakalım nasıl gidecek, böyle devam edecek. Bakın Stahli. Stahli bu ara arkadaşlar yapraklarını sıyırıp sıyırıp atıyordum. Hemen hemen her yerden çıkmaya başladı. Büyümeye başladı.
Böyle bakıyorum, kontrol ediyorum. Bakın Merineyalar burada. Gayet güzelleşmeye başladı. Biliyorsunuz formları bozulmuştu oraya attığımda. Bakıyorum, arıyorum. Çünkü diplere minik yapraklar sokuşturuyorum onlar ne alemde diye. Böyle geziniyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bakın style şuralara da atmışım. Bakın dibinde var. Şuralarda büyüyorlar. Bu arada çok sessiz konuştuğumun farkındayım arkadaşlar. Daha sabah kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden böyle kısık sesle konuşuyorum. Sesim çok gelmezse kusura bakmayın. Böyle çok tatlılar ama düzenlemeler yapılması lazım. Bakın buradaki style'ye çok tatlılar, kıpkırmızı geliyorlar. Bunun kellesini almıştım, yanık oldu ama bilmiyorum, bakalım bebek verir mi? Verirse mutlu olurum. Vermezse sağlık olsun arkadaşlar. Bunun kellesini de almıştım. Çok güzel oldu, gür gür. Yine bu da kızaracaktır hemen. Çünkü soğuklar başladı. Bir soğuk bir sıcak derken güzelleşecek. Güzel bir düzenleme yapmam lazım saksılarda. Ne zamanı denk gelir bilemiyorum ama en kısa zamanda yapılacak arkadaşlar. Bakın size trompetta bebeğim. Güneşe alışkın olmadığı için tabii ki yine anne yaprağından ayırdığım yere dikiyorum arkadaşlar. Bu da anne yaprağımız. Kurumuştu zaten, ayrıldı direkt. Burada arkadaşlar bakın saksıyı böyle koymuştum. Hemen Grapto form bozukluğuna uğramış. Çok güzel.
Böyle arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Böyle sabah sabah minik bir video çekeyim istedim. Bayağıdır birkaç günde bir video atıyorum zaten. Çok bekletmeyeyim dedim çünkü yani çok az da olsa bekleyenler var videolarımı. Selam olsun buradan da kendilerine. Arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı izleyip bana da destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.